Merhaba herkese, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim tarifim mor lahana salatası tarifi. Her zamanki gibi malzemelerimi saymak istiyorum. Yarım adet mor lahana, yarım su bardağı haşlanmış mısır, çeyrek demet dereotu, bir kase yoğurt, iki diş sarımsak, iki yemek kaşığı mayonez, üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı tuz. Tarifin yapımına başlayalım. Lahanamızı küçük küçük doğruyoruz. Lahanalarımızı güzelce doğradım. Şimdi kavurma işlemine geçeceğim. Ben tencereme yağımı almıştım zaten. Ocağımın altını açıyorum. Lahanalarımı tencereye alıyorum. Tuzunu ekliyorum. Güzelce kavuruyorum. Lahanalarımız pörsüyene kadar yaklaşık beş dakika bu şekilde karıştırarak pişiriyoruz. Zaten küçüldüğünü göreceksiniz pişmeye başladığında.
Lahanalarımız güzelce pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. Diğer malzemelerimi eklemeden önce lahanalarımı soğumaya bırakıyorum. Lahanamız soğudu. Şimdi geri kalan malzemelerini ilave etmek istiyorum. Sarımsaklı yoğurdumuzu ekliyorum. Sarımsağı yoğurdum içine ben öncesine karıştırmıştım. Mayonezimi ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Rengi şimdiden bile çok güzel oldu. Durdukça iyice pembeleşecek bu. Yoğurdun rengi hemen değişti. Lahananın boyası yoğurda geçti. Dereotunu ekliyorum. Üzerini süslemek için bir miktarını ayırıyorum yalnız. Hepsini dökmüyorum dereotumun. Mısır da aynı şekilde bir kısmını içine ekliyorum. Bir kısmını üzerini süslemek için kullanacağız. Tekrardan güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi yarım adet mor lahanadan çok güzel bir salata çıktı. Çok doyurucu, çok lezzetli. Sunum olarak da çok şık bir yemek. Salatamızı servis tabağına alıyorum. Mor lahana salatamızın sunumu bitti. Ben mısır ve dereotuyla süsledim. Siz dilediğiniz malzemeyle süsleyebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hoşça kalın.